Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe arkadaşlar, bugün sizlerle uzun zaman sonra video çekiyorum ve bugün bir konuğumuz var. FurkanWinner. Hoş geldin abi.
Hoş buldum. Hoş buldum, hoş buldum. Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hızlı hızlı hop. Suya atlasaydın ya.
Görmedim abi.
Al sana ok. Şu adama ok atabilirsin işte. Neyse.
Sen yok ettin abi onu.
Takip et beni, takip et beni. Kaç, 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 kaç.
Abi geri gel. Topuk. Ay yandan da geldi.
Şu adam yürek yemiş.
Bize dalıyor. Benim elim ısınık değil de bir de şu telefonu şuradan çekeyim de vurmayayım telefonu.
Değil şimdi.
Tavuk. Aa
Birbirimizden ayrılırsak öldüğümüz an gel. Gel klik klik.
clean up.
Koş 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 koş.
Abi beni düdüklüyorlar burada.
Geldim. Gelemedim. Dur şu adam kesti beni.
Beni düdüklüyorlar abi.
Kaç kaç.
Topuk. Bir kalp.
Yarım. Bir kalp. Bir buçuk. Aha aha aha.
Doluyor ya. Aa!
Hayır. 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 Hayır.
Evet arkadaşlar, ikinci partla devam ediyoruz.
Evet, bu videoya ne bekliyoruz?
Like like like.
Başka bir şey beklemiyoruz. <laughs>
Bir de siz gelin yeter. Şu karşıdaki adamın seti hiçbir şey yok. Ona giderim abi. Düzleş. Aa, troll yapıyorlarmış. Trolü öyle bir yedim ki. <laughs> Patates gibi düştüm abi ben. Abi tavukla alıp veremediğin ne? <laughs> Bu partide mi keseyim abi? Alo. Evet arkadaşlar, yeni partla beraberiz.
Aynen, bu parta güzel bir like bekliyoruz.
Evet.
Helalinden bir 50 like falan.
Ben direkt ortaya gidiyorum abi.
Git.
Abi ortaya atsaydın direkt en ortaya.
Hiç gerek yok. Şimdi al.
Ben bunu giyeyim. Tamam yeter abi, ben elmas bot.
Al.
Heh, tamam okey.
Atıyorum buraya. Gel bir de şunu da basalım. Bak şuradaki ateş topuna.
Uçayım mı abi şunları? Sende varsa uçalım. Sen önüne.
Hadi uç sen de.
Ben birisini attım.
Ben de birini kestim.
Adamın elinde Ender Pearl vardı. Atacaktı herhalde biz gelince.
Yol yap. Ortaya doğru gidelim. Bu part da güzel bir part oldu bence.
Ha, şimdiden 2 kilo aldık bile. Konuşamadım gene.
Gel ortaya doğru.
Ben abi suya atlamaya çalışık değilim. Saygılar abi.
Gel gel. Gel şuradan bir yukarı çıkalım. Gel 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 gel. Çık sen, çık sen, çık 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 çık.
Çıktım abi. Gel gel gel.
Ben geldikten sonra kapat şurayı.
Bloğum pusu. <laughs>
Gel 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 gel.
Bir üste mi çıkacağız?
Al.
Heh.
Atıyorum buraya eşya lazım olanları kullan.
Yok. Ben bunları alayım buradan.
Dur şöyle. Kaskını attım. Heh, tamam.
Kask var bende.
Aşağı ben clean'e gidiyorum. Sen ölme.
Kesiyor da geldim ben.
Gel. Koş koş koş.
Ben kovalarım bunu.
Arkandayım.
Şurada da clean up var. Abi sen de şuraya git.
Tamam ben inekleri
Bunların ikisinin de canı az.
birbirlerine niye vurmuyor bunlar?
Kimler abi?
Tamam tamam.
Topuk. Abi topuk topuk.
Hayır sen koş sen koş. Kaç sen kaç. Oyalayacağım.
Benim Gapple'ım var. Gapple'ı yedim. Geliyorum. Yok yemedim.
Tamam ben öldüm. Sen kazan.
Canım varmış. Ben alırım bunları.
Kazan sen.
Canım varmış benim. Canım az zannediyorum.
Ölme ölme.
Ah!
Ne?
Blok koyacaktım.
Hadi be.
Arkadaşlar bu part çok güzeldi. Bir dahaki partta görüşürüz. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Şu an beni trollüyor yarım saattir.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet, like atıp abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.